Kaza D yüz Karayolu Hal Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce'den Sakarya istikametine seyir halinde olan Z F idaresindeki sıfır altı E B S altmış beş plakalı otomobil, önünde seyir halinde olan G F idaresindeki on dört E Z dört yüz elli plakalı minibüse çarptı. Çarpmanın ardından otomobilin arkasından gelen S R idaresindeki otuz sekiz C U yedi yüz seksen dokuz plakalı otomobil, M K idaresindeki otuz dört J Y üç bin dört yüz altmış sekiz plakalı otomobil, Ö Ç idaresindeki altmış bir A C M dört yüz yetmiş sekiz plakalı arazi aracı, K Ş idaresindeki kırk bir A D V dört yüz elli iki plakalı otomobil ile R Ç idaresindeki seksen bir A B G yedi yüz otuz yedi plakalı otomobiller arka arkaya çarpıştı.
Kamyonetin sahibi burada mı? Aracın sahibi kim aracın? Kuvvetli yüzümyen iki tane sürücümüz kaldı. Lütfen gelsin. Biri yaralı olabilir.
Çarpışmanın etkisiyle araçlarda bulunan ikisi çocuk beş kişi hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza yapan araçların çekiciyle kaldırılmasının ardından trafik normal seyrine dönerken emniyet ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.